Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. bin iki yüz metre tulü mevç, iki yüz elli kilosikl. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz.
İlk radyo yayını. Ülkemizde ilk radyo yayını altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide yapıldı. İlk amatör radyo denemesi Fransızların hediye ettiği telsizde on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde denenmiş fakat bu deneme radyonun hayata geçmesini sağlamamıştı. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında telsiz tesisi hakkında kanun adıyla bir yasa çıkarılarak ülke genelinde bir telsiz şebekesi kurulmasına karar verildi. Bu amaçla açılan ihale sonucu bir Fransız şirketi telsiz şebekesi yani radyo vericileri kurma işini üstlendi. Fransız şirketi bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara ve İstanbul'da çalışmalarına başladı. Telsiz vericilerinin inşaatı sürerken radyo yayınının nasıl yapılacağı hakkında kimsenin bir fikri yoktu. Bunun için ilk çalışmalarını İleri Gazetesi'nin sahibi Sedat Nuri Bey başlattı. Sedat Bey bunun için bir şirket kurmaya karar verdi. bin dokuz yüz yirmi altı yılında vericilerin yapım işleri tamamlandığında radyonun kuruluş çalışmaları da başlamıştı. Fakat bu iş için yeterli maddi kaynak yoktu. Sedat Bey bu fikrinden tanıdığı bir ajans sahibine ve o dönemde Mustafa Kemal'in emriyle banka kuran Celal Bayar'a bahsetti. Onlardan bu iş için maddi destek istedi. Sedat Bey radyonun sadece maddi destekle olmayacağını biliyordu. Teknik destek de şarttı. Bunun için de yeğeni, telsiz meraklısı Hayrettin Bey'e konuyu açtı. Hayrettin Bey işinde uzman biriydi. Çünkü Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde evden eve telgraf hattı kuran deneyimli ve yetenekli bir kişiydi. Hayrettin Bey vakit kaybetmeden işe koyuldu. Projenin hayata geçirilmesi için artık çalışmalara başlanmıştı. Fakat daha başlar başlamaz birçok aksilik çıktı. Hükümetten bazı kişiler radyo kurulmasına karşıydı. Ülkenin ve milletin henüz çok geride olduğunu, birçok kişinin bunu hazmetmesinin zor olduğunu, bunlar aşılsa bile eldeki teknik elemanın ve malzemenin yeterli olmayacağını söylüyorlardı. Hayrettin Bey onlarla aynı görüşte değildi. Dünyada en çok plak satışının ülkemizde olduğunu, halkın dinlemeye meraklı olduğunu anlatıyordu. Onun bu çabaları radyo karşıtlarını ikna etmeye yeterli olmadı.
Sonunda bu girişimden Mustafa Kemal'e bahsetmeye karar verildi. Mustafa Kemal, getirsinler de dinleyelim o vakit demesi üzerine Hayrettin Bey eldeki teçhizatı ve radyo alıcısını orman çiftliğine götürdü. İstasyon ararken bir Rus radyosu çıktı. Mustafa Kemal bir müddet dinledi. Sonra birden ayağa kalktı ve "Efendiler, bakınız, Ruslar şu anda propaganda yapmaktalar. Bu radyo bize ziyadesiyle gerekli" deyip radyonun hemen kurulmasını emretti. Hükümet Atatürk'ün bu isteğiyle radyo sisteminin kurulmasına karar verdi. O tarihlerde birçok ülkede radyo yayını olmasına rağmen henüz hiçbir ülkede gelişmiş, güçlü vericisi olan bir radyo istasyonu yoktu. Diğer ülkelerin radyolarının toplam verici güçleri yüz on altı kilovattı. Ankara ve İstanbul'da kurulacak istasyonların verici güçleri ise yirmi ve iki yüz elli kilovattı. Bunlar en güçlü vericiler olarak kurulmuştu. Yapılacak radyo yayınlarının Avrupa'nın her yerinden dinleneceği tahmin edilerek radyo yayınlarının Türkçenin yanı sıra Fransızca ve Almanca dillerinden de yapılması planlanmıştı. Nihayet takvimler altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi yediyi gösterdiğinde ilk radyo yayını da artık başlamıştı. Ankara'da ilk yayınsa Kasım bin dokuz yüz yirmi yedide yapıldı. Bu Ankara için de heyecan vericiydi.
Burası tecrübe yayını yapan Kısa Dalga Ankara Radyosu.
Radyonun Anadolu'ya yayılması bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz elli yıllarında olmuştu. yetmişli yıllarda ise neredeyse ülkemizin tamamında dinlenmeye başlamıştı. Yine radyonun ilk yıllarında Büyük Usta Aşık Veysel'e bir mektup geldi. Mektup İstanbul Radyosu'na bir davetti. Daveti alan Veysel soluğu İstanbul Radyosu'nda almıştı. Orada bulunanlar Aşık Veysel'e "Üstad, bütün ülke sizi dinleyecek. Şimdi buyurun söyleyin türkünüzü" dedi. Aşık Veysel heyecanla türküsünü söylemeye başladı. Fakat avazı çıktığı kadar bağıra bağıra söylemekteydi. Türkü bitince oradakiler sordu. "Neden bu kadar bağırdınız üstad?" Aşık Veysel, "Neden olacak? Bütün ülke seni dinleyecek dediniz. Sesimi nasıl duyuracaktım başka türlü?" demesi de tarihe geçecek hoş bir radyo anısı olmuştu. Radyo artık hayatın içinde kendine oldukça önemli bir yer edinmişti. İnsanlar nasıl olduğunu anlamadıkları, konuşan, türküler söyleyen, piyesler oynanan bu garip kutuya alışmışlar, hatta çok sevmişlerdi. altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide İstanbul Sirkeci'deki Büyük Postane'nin üst katındaki bir odadan Eşref Şefik Bey'in olduğu söylenen anonsla başlayan yayın, ülkemizde yapılan ilk radyo yayını olarak tarihteki yerini almıştır.
Burası İstanbul Telsiz Telefonu.
Burası tecrübe yayını yapan Ankara Radyosu.
Burası İstanbul Radyosu. Sayın dinleyiciler, bu akşamki yayınımıza başlıyoruz.